Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batu ve bugün e, Castle Crasher oynayacağız.
Sen de benim babanı al. Hı,
Bakalım.
bir tane benim bana.
Ben burada çok oynadım da. Ya baştan başlayayım ya da devam edeyim.
O köfte yeter baba.
Hmm, yeni mi yoksa devam? Bence devam.
Ha senin fırının pişirdi mi?
Hmm.
Ha iyi.
Evet, dediğim gibi Castle Crasher. Ay. Ah.
Olur canım, niye olmasın?
Şuradan şöyle şöyle.
Ay gün ben ne yaptım belki görürsün bana.
Buna gireceğiz.
Ferhan'ın oradan günlerdir gidip geliyorum.
İşte.
Ödekmeşleri bitti. Dışarıda o yolun kenarında.
Hayır, arılar geliyor.
Benim kafayı koydum. Günlerdir kafayı koydum da hani köpek işemiş diyorum, araba tozu diyorum.
Ben de laptopta oynuyorum. Gel lan. Gel. Aa!
Geri çekiyorum kendimi.
Ben yeşilim.
Ne olursa olsun dedim vallahi toplayacağım.
Görüyorsunuz. Lazer kılıcı.
Bir çanta topladım.
Oo.
Geldim seçtim. Koydum lavabonun şeyi kapanıyor ya şimdi tıpası.
Evet. Bir daha. Gel. <laughs> Al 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 al.
Bol gene lavaboda suya, sirkeli suya koydum. Epey bekledim.
Vuramıyorum. Vuramıyorum. Çok kötü.
Sonra üç dört tane daha. Nerede? Dün işte onu diyeceğim sana.
Ha, vuruyor. Ha ha.
Sabah da Batu'ya min, şey bilincik yapmıştım.
İşte hop böyle gücüm.
Bilincik hamuru duruyordu dolapta. Üç dört tane pişirdim bıraktım.
Ah.
Aynen öyle. Süleyman onların içine koydu, gözleme yaptı.
Hayır. Gel.
Çünkü benim oğlum bir güzel oldu ki.
Gel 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 gel. Alın. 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 Zehirlerim lan sizi. Ha ha ha.
Ya ıspanak ne yanında süper oldu.
Ha. E, zehirleyeceğim sizi.
Onu kavurdum güzel bol soğanlı.
Zehirleyeceğim. Al.
Ondan sonra çiğden değil tabii, o sert oldu.
E, şuradaki paraları alalım.
Şeydi.
<gasps> At! At benim, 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 benim.
Süper bir şey oldu hayatım. Diyor ki dün dünkü yemeğimiz diyorum Allah'tan.
Bana ne benim. Benim atım o.
<laughs> Tövbe ya estağfurullah.
Hop. Tamam. Evet, şimdi buna.
Olsun, biz seviyoruz gözleme yemeğini.
Gittik ve babam.
Sevmediğimiz bir şey.
Woohoo! Yay. Tırmanıyoruz.
Tamam, evet olur.
Şimdi lazer kılıçlı adamlara.
Olur olmaz.
Hop.
Ha sacı getireceğim mi? Sacı getireyim mi?
Evet. Al. Oh.
Sana soruyorum ben, ne bileyim.
Aslında kırmızı olmak daha iyi. Hani kırmızı renk elektrik olmak daha iyi. Onun eğer güç, koruma ve ım, nasıl diyeyim, mak var ya, biliyorsunuz ma yani yani bununki hani zehir ya, elektriği güçlendirmek daha iyi.
Bir sene daha küçük yap. Niye öğlen namazını kılar? Ne alacaksın?
Çünkü şu lazer kılıçla boss yendikten sonra şey alacak.
Ne alacaksın?
Nasıl diyeyim? Hani şöyle geyiklerde kaçıyorsun ya bir tane siyah boss'ta. Hani onun gözüne vurmalısın ki sana lazer atmasın diye. İşte elektrik bunu süper yapar.
Beğendin mi tarhanayı?
Ya da bende ok olduğu için. Aa, aa canım az canım. Ben evet.
El tarhanası.
Tamam, değiştirdik.
Songül yapıyor Ankara'da eniştem.
<laughs> Ay. Allah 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 Allah. Şuradan level atlamak isterim de. Anne. Neyse. Geri döndüm. Hop. Yemek yemek. Evet, süperdir. Yemek. Hoppala.
O yapılır ya. Saat dokuzu yirmi geçe oluyor daha iftar.
Al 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 al. Vah ah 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 ah.
O saate kadar bir dünya vakit var.
Büyük adam. Büyük adam. Pis adam.
Bir dünya vakit var.
Dur. Ah.
Tabii ki.
Yanlışlıkla harcadım ikisini.
Yeter yeter. Yedide başlasan yeter.
Ay. Şimdi oklarla şöyle yapacaksınız.
Ben şimdi namazı kılıp çıkacağım.
Ve şöyle. Hoppala. Nasıl yaptı ya bunu? Al, al, al.
Tamam.
Ya, ya nasıl yapıyorsun bunu?
He? Helva kavursun var mı yemeğin? Getireyim abimle.
Tamam şimdi şunu. Aha. Ana iki tane var. Niye? Üçünü harcamışım.
Alma da ben ama var da Güler de verdi, ben onu bir miktar bozuldu.
Al. İşte oradaki boss kadının yanında. Şimdi hadi. Başlıyoruz. Saldırı.
Ha tamam işte oldu bitti.
Sen ne yapıyorsun? Hop. Sen bana vurdun mu? Hop.
Tamam hadi.
Evet, hala.
Sen nereye gideceksin almaya?
Aa!
Metronun yanına mı?
Atlayamıyorum. Kır şunu. Aa doğru ya, askerlerin hepsi öldü. Hayır. O bombanızı var ya.
İyi tamam hadi bay.
O bombanızı ben...
Tamam hadi.
Aa.
Kız yetişir yetişir hepsi yetişir.
Haha. Nasıl kaçınır?
Dedim var. Hadi bay. Ha Apo arasın o zaman Süleyman'la.
Ha. Yey. Öl öl öl. Alıyoruz. Oo. Don don Star Wars. Anne sakın kelime etme. Video çekiyorum. Kaç dakika olmuş? Ee, altı dakika olmuş. Evet, neyse. Ben de boss yendikten sonra bitiririm.
Hop. Hop. Burada boss çok gerizekalı biri çünkü piyanosunun üstünde bir sürü top var. Ve atıyor onları, farkında mısınız? Atıyor. Resmen üstüme. Ya da istediği yere. Alalım. Hop hop hop. Öl. Şuna hop. Tamam. Madem akşam üç yüz bilmem kaç canım var. Hı. Ha. Ha. Evet. Ha. Bayıldılar. Ben şöyle. Hop. Aa, ne zaman atıyorlar ya bunlara? Yani bir uyandılar sonra tast attılar bombayı. Yüzümde de patladı. Evet. Buna da yenersem boss'a geleceğim. Hızlı yenmeye çalışacağım. Evet. Oh, oh. Sen ölmedin. Ah. Ha? Ha? O ya sen... Ha. Dişi. Oh yeah. Hop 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 hop. Sen... Canım da full. Daha da fazla can ama evet boss. Dedim piyanoda toplar var. Aa, Barış. E, deli. Ediyor. Tamam. İşte piyanocu gerizekalı. Ah! Ah! Huh, huh. Vurma bana. Vurma. Aferin. Aa, bu ne? Hı. Evet. Vuruyorum. Aa. Evet. Aa. Oha. Bilerek içtim. Piyanocu gerizekalı. Aa! Ne? Oh. Kaç kaç.
Öl. Ölmedi. Bir vuruşluk canı kaldı. Oha. Oğlum sen camları tabii kırarsın. Ha! Ha! Tamam bitir daha. Şu piyanoluğunu bitir. Oo. Tamam da. Bitti. Yay. Neyse. Hadi hoşça kalın.